Abi ne haber? İyisin.
İşin, işin çok zor ama başaracaksın.
Abi kolay olsa herkes yapar.
Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, turizm sezonu öncesi sahaya indi. Selimiye Mahallesi'nde inceleme yaptı, vatandaşla sohbet etti. Ünlü, bölge sakinlerimizin düşüncelerini dinledik. Eksiklerle ilgili notlarımızı aldık, aciliyeti olanları hemen çözeceğiz dedi. Buca Belediyesi tarımsal üretimde çeşitliliği arttırmak için harekete geçti. Köyler bölgesinde meyve fidanı dağıtımı yaptı. Belediye Başkanı Görkem Duman, İzmir'in merkezinde en verimli topraklara sahip ilçede yaşıyoruz. Çiftçilerimize her türlü desteği vermeye devam edeceğiz dedi. Karabağlar Belediye Başkanı Helil Kınay, en çok kitap okuyan çocuk ödül törenine katıldı. Kınay, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği yolda birlikte yürüyeceğiz. Okumaktan, yazmaktan, kültürden ve sanattan vazgeçmeyin dedi. Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki, mesaisine beş kırkta Tuna Mahallesi'nde başladı. Günün ilk ışıklarıyla kepenk açan esnafa hayırlı işler diledi. Mahalle kahvesinde oturdu, vatandaşlarla çay içip sohbet etti. Yolumuz uzun, birlikte yürüyeceğiz dedi.
Özellikle burada bizimle başkan yardımcılarımız da burada ve ilgili müdürlüklerimiz de burada, belediye meclisi üyelerimiz de burada. Yani siz herkese çok rahat ulaşabileceksiniz.
Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal, vatandaşı karar süreçlerine dahil edeceklerini söyledi. İlk halk buluşmasını gerçekleştirdi. Toplantıya iki yüzün üzerinde Karşıyakalı katıldı. Ünsal, tespit edilen sorunların çözümü için bürokratlara talimat verdi. Takipçisi olacağım dedi.